Kanalımdan herkese merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açarak tüm gelişmelerden en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Tüm Türkiye'nin aylardır beklediği Büyükşen cinayeti ile ilgili dört şüpheli gelişmeler ile hala devam etmekte. Cansu Helvacı soruşturmada gizlilik kararı alınmasını istedi. Ve net bir bilgi henüz paylaşılmadı. Ama uzmanlar cinayetin yaşandığı mahallede araştırmalara devam ediyorlar. Aynı zamanda mahalledeki vatandaşların da görüşleri alındı. Bir vatandaşın vermiş olduğu ifadeye göre, akşam saatleriydi, içeride Metin Büyükşen, Necla Büyükşen ve kızları Büşra Büyükşen oturuyordu ve birden içeriye pompalı tüfekle maskeli biri girdi. Ne olduysa orada oldu. Büşra'nın ifadesine göre, annesi Necla Büyükşen ve babası Metin Büyükşen maskeli saldırgan tarafından pompalı tüfekle vuruldu. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bekliyor olacağım. Haberimiz burada sona erdi. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.